Reklamlar sayesinde kontenjanlar tam doldurdu. Merhabalar, ben Bahare Talebvend. Güzellik sektöründen on bir kitap yazarıyım ve kendim geliştirdiğim tekniklerim var. Dünyanın farklı ülkelerinde eğitim veriyorum ve iki yıl önce kendi merkezimi Bursa Nilüfer'de açtım. İbrahim Bey ile tanışa kadar birçok çalışmalar yaptım. Maalesef hiçbiri bana fayda olmadı. İki sene boyunca çok yatırımlar yaptım. Fakat dediğim gibi bana hiç dönüş olmadı. İbrahim Bey ile çalışmaya başladığımızda ilk haftada bile inanılmaz dönüşler oldu. Bir haftada reklamları gördükten sonra bu zamana kadar yanlış kişilerle, yanlış yöntemlerle çalıştığımı anladım. O kadar çok dönüş var ki reklamlardan. Gelen müşterilere cevap vermeye yetişemiyorum. Bunun için bile yeni personeller alıyorum. Hatta geçen aylarda İstanbul ve Eskişehir'de eğitim verdim. İki eğitimde reklamlar sayesinde kontenjanlar tam doldurdu. İbrahim Bey'in tecrübesi için çok teşekkür ederim. Eğer reklamlar için bir uzman arıyorsun, mutlaka İbrahim Bey ile görüşmenizi tavsiye ediyorum.